Selamünaleyküm arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde single sayfası içerisinde bulunan silme butonunu aktif hale getirmiştik. Bu bölümde de güncelleme butonunu aktif hale getirerek güncelleme işlemlerini detaylı bir şekilde ele almaya çalışacağız. Bunun için hiç vakit kaybetmeden single.handlebar sayfasının içerisine gelelim ve ilgili butonun bulunduğu alan içerisine geleceğiz. Buna bir ID değeri vereceğiz ki JavaScript ile erişim sağlayabilelim. Edit button değeri bizim için oldukça uygundur. Edit button. Kaydediyorum ve daha sonrasında script elementleri ile yapmış olduğumuz alanın içerisine geliyoruz. Burayı kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra da delete yazısını seçiyorum. Ctrl artı D ile birlikte ve delete alanını edit olarak değiştiriyorum. Kaydettikten sonra delete içerisine yapmış olduğumuz click olayını da tekrardan kopyalayacağım. Ve kopyaladıktan sonra bir alt tarafına getirip bunu tekrardan yapıştıracağım. Artık delete buton değil, edit butonun tıklanması durumunu kontrol edeceğiz. Peki edit butona tıkladığımızda ne olacak? Butona tıkladığımız anda bize yeni bir tane sayfa açılmalı ve bu sayfa içerisinde önceden yazmış olduğumuz yazılar otomatik olarak getirilmeli. Biz bu sayfa içerisinden dosya seçebilmeli, yazılar yazabilmeli ve aynı şekilde add sayfasında olduğu gibi veriyi bir yerden bir yere gönderebilmeliyiz ki ilgili verileri tekrardan ne yapalım? Güncelleyebilelim. Yani bize add sayfasında olduğu gibi bir tane sayfa lazım. Bu bizim için birinci ihtiyaç. Daha sonrasında edit sayfasının içerisinde gerçekleşecek olayları dinleyeceğimiz, istekleri yakalayacağımız, geriye cevap vereceğimiz yeni bir tane daha router yapısı olacak. Bu da bizim ikinci ihtiyacımızı temsil edecektir. O halde ilk olarak ne yapacağız? Biz buradan edit alanına bir yönlendirme yapacağız. O zaman şöyle düşünelim. Bizim burada yapmış olduğumuz click olayı içerisinde ne yapıyormuşuz? URL içerisinden gidip ID bilgisini alıyormuşuz. Yani şurada URL'in sonunda bulunan ID değerini çekip alıyoruz, değil mi? Adını da değiştirelim şunun. Let ID olsun. Daha sonrasında ne yapacağım? Benim artık fetch API yapısına bir ihtiyacım yok. Burayı olduğu gibi kaldırabilirim. Getirip şöyle basit bir şekilde düşünelim. Diyoruz ki arkadaşım window location href değerini, yani bulunduğum mevcut konumu ne yapacağım artık? Ben değiştireceğim. Edit alanına bir istek atacağım. Ve edit alanına da nasıl bir istek atacağım? Yine params yapısıyla birlikte bir istek atacağım. Diyeceğim ki edit'in altındaki ID'ye ne yap? Bu butona tıklanıldığı anda bir istekte bulun. Kaydediyorum. Sayfamı yeniliyorum ve yeniledikten sonra getirip butona tıkladığım anda ne yapıyor? Dikkat ederseniz URL alanında edit'in altındaki şöyle bir alana istekte bulunuyor.
Bizim artık edit sayfasını oluşturup bu ID değerini yakalayıp ilgili verileri veri tabanından çektikten sonra render etmiş olmamız gerekmekte. Bunun için ilk olarak ilgili sayfayı oluşturmakla işleme başlayabiliriz. İlgili sayfayı nasıl oluşturacağız? Sıfırdan oturup HTML, CSS yazmayacağız tabii ki. Bizim daha önceden yapmış olduğumuz add sayfasını olduğu gibi kopyalayacağız. Şöyle getirelim. Yeni bir tane daha dosya oluşturalım. Edit.handlebars adında olacak. Bu sayfanın içerikleri add sayfasının tamamı olacak. Getirip kopyalıyorum ve içerisine yapıştırıyorum. Add sayfasıyla artık bir işim kalmadı. Bu sayfayla da şimdilik bir işim yok. Burayı da kaydedelim ve kapatalım. Daha sonra bu sayfayı render edecek router yapısını da oluşturmam gerekmekte. Router yapısının içerisine geleceğim ve geleceğim, diyeceğim ki edit page.js dosyasını oluştur. Oluşturduktan sonra hemen Express yapısını dahil ederek işleme başlayabiliriz. Express'i getireceksin ve Express'in içerisindeki router yapısını da çekip getirmeni istiyorum diyorum. Evet. Router yapısını da çektik getirdik ve en son olarak da module export edelim. Module yapımızı. Şimdi edit sayfasına bir get isteği atılacak ve biz bu get isteğini yakalayarak işlem yapacakmışız, değil mi? O halde atılan get isteğini yakalayalım. Get isteğini yakaladıktan sonra altındaki ID değerini yakalamam gerekiyor. Şöyle ID diyeceğim ve params yapısını kullanacağım. Daha sonrasında callback fonksiyonumuzu açıyoruz ve request response anahtar kelimelerimizi girerekten fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Veri tabanı işlemleri falan yapacağımdan doğrudan doğruya getirip asenkron anahtar kelimesini yerleştirebilirim. Daha sonra try catch bloğunu oluşturacağız. Herhangi bir hata oluşması durumuna karşı. Oluşan hatayı ekrana yazdıracağız. Get isteği attığımızdan kaynaklı geriye bir sayfa döndüreceğiz. Haliyle bir hata oluşması durumunda da error sayfasına yönlendirebiliriz. Return res.redirect ile birlikte error alanına yönlendirmesini isteyeceğim. Eğer ki herhangi bir hata yoksa, her şey başarılıysa bu durumda ilk olarak ID değerini alalım. Neyin içerisinden? Req.params'ın içerisinden çekip alalım. Daha sonrasında ise bunu ekrana yazdıralım. Ekrana yazdırdıktan sonra da sayfamızı render edelim. Diyelim ki site'ın içerisindeki edit sayfasını bana render et diyelim. Şöyle birazcık da boşluk eklersem çok daha güzel olur. Kaydediyorum ve sayfaya tekrardan bir istek attığımda dı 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 <laughs> açılmadı. Açılmamasının sebebi şu. Biz bu yazmış olduğumuz modülü dışarıya gönderdik ama app.js içerisinde kullanmadık. Bunu burada kullanmamız da gerekiyor tabii ki. Şöyle çekelim. Single olan kısmı kopyalayalım. Ctrl artı D yapıyorum ve burayı edit olarak değiştiriyorum. Daha sonrasında şu arkadaşımızın hemen altına gelelim ve edit alanına bir istek atıldığında diyelim ki bizi edit sayfasına yönlendirsin. Evet. Yazdıktan sonra kaydediyoruz. Kaydettiğimizde de evet, bir tane hata aldık. Hata neden aldık? Hemen hataya bakalım ne diyor. Router use diyor. Nerede oluşmuş? Router'ın içerisindeki index.js'te. Yok ya.
Index.js'te niye oluşsun arkadaşım? Şimdi şu arkadaşımızı yorum satırını al. Yorum satırını aldıktan sonra kaydet bakayım. Evet, herhangi bir hata yok. O halde şu arkadaşı tekrardan yorum satırından çıkar. Evet, hata oluşuyor. Demek ki edit page'in içerisinde bir hata var. Neymiş bakalım? Express require express'miş. Router express router'mış. Tamam, router'dan get'i router ile birlikte get isteğini yakalamışız. Module export, modülü göndermişiz. Burada hatalı bir işlem yapmışız. Bizim dışarıya gönderdiğimiz değerin ne olmuş olması gerekirdi? Router olması gerekirdi. Evet, burası kesinlikle hatalı. Tamam, şurayı kaydedelim. Kaydettikten sonra getirip yeniden istek attığımızda ta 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 tam ne oldu? Sayfam başarılı bir şekilde render edildi. Render edilirken aynı zamanda ne yaptı? Terminale yazısını da bastırdı. Zaten olmasını istediğim şey buydu. Bu noktada artık şu sayfalara ihtiyacım yok. Gereksiz olan sayfaları kapatabiliriz. Single sayfası ile bir işim yok. Single page ile bir işim yok. Edit sayfası ve edit.handlebar sayfasının açık olması benim için yeterli olacaktır. Şöyle sayfayı da küçültelim. Şurayı da kapatalım ve işlemlerimize devam edelim. Dediğimiz gibi ilk olarak ne yapacağız? İçerikleri dinamik olarak listeleyeceğiz. O halde ID bilgisini aldık ya, daha sonra ne yapmamız gerekir? Hatta şunu sorgulamak gerekiyor. Daha önce ne yapmak gerekiyor? Şimdi biz kimlerin edit sayfasını görüntüleyebilmesini isteriz? Giriş yapmış kişilerin bu sayfayı görüntülemesini isteriz. O halde hemen gelelim. Diyelim ki res.locals içerisindeki user eğer true değilse hemen bize ne yapsın? Şöyle yönlendirsin farklı bir sayfaya. Oradan error sayfası açılır. Daha sonrasında ise ID bilgisini kontrol ediyorsunuz. Kontrol ettikten sonra da veri tabanı içerisinde ilgili veriyi arayacağız. Tabii veri tabanı içerisinde arama işlemi yapabilmek için tekrardan join yapısını dahil ediyorum. Require path'in içerisinden join'i çekiyoruz. Daha sonra da content yapımızı dahil ediyoruz. Hemen getirelim. Join diyelim. Directory name. Bir tane geri çıkıyorsun. Model klasörü içerisindeki content model.js dosyasına erişim sağlıyorsun. Her şey başarılı. Daha sonrasında ilgili veri yakalayacağız. Getirelim şöyle const data await dedikten sonra content.find by id metodu ile birlikte id değerini gönderiyorum. Execute ediyorum ve ilgili veriyi yakalıyorum. Veri yakaladıktan sonra da hemencik data data.toJSON işlemini yaparak veriyi gönderiyorum. Herhangi bir hatamız var mı? Yok. Edit sayfasında da yine verileri yakalayıp ekrana yazdırmam gerekiyor. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bizim artık add form sayfamız yok. Biz artık verileri nereye göndereceğiz? Add form alanına değil, edit form alanına göndereceğiz. Haliyle ben buradaki form yapısının da şimdiden değişmesini istiyorum. Yani getirip bu sayfayı da yapılandırmaya başlayalım.
Add form alanını seçtikten sonra Ctrl artı H tuşuna basıyorum ve değiştirmek istediğim yeni kelimeyi giriyorum. Diyorum ki edit form olarak değiştireceğim. Daha sonra tümünü değiştir butonuna basarak add form yazan her yeri edit form olarak değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra getirip şuradaki içeriklerimizi dinamik olarak çekmeye çalışalım. Input elementini dinamik olarak bir şey yazdırabiliyor olabilmemiz için value attribute değerini kullanmamız gerekmekte. Geliyoruz, bu arkadaşımızın içerisine giriyoruz ve diyorum ki arkadaşım, ben data ismiyle gönderdim. Datanın içerisindeki title ne yapacaksın? Yakalayacaksın ve ekrana yazdıracaksın. Aynı şekilde ki aynı şekilde değil, text area için bu durum söz konusu değil. Getireceğiz. Bunun normal parantezleri arasına gireceğiz ve şöyle bir ifade yazacağız. Diyeceğiz ki datanın içerisindeki content'i getirip bu alana yazdıracaksın. Daha sonrasında name değeri name olan elementin hemen yan tarafına geleceğim ve value attribute'ünü gireceğim. Yeni süslü parantezlerimi açıyorum. Data dot dedikten sonra name değerini çekip getirmeye çalışıyorum. İlgili sayfaya tekrardan istek attığım anda içeriklerim başarılı bir şekilde sayfaya yazdırılıyor. Fakat yeterli değil, bir noktada eksiklik var. Nedir o eksiklik? Şöyle düşünelim. Mesela biz içeriği güncelleyeceğiz ya. Peki hangi içeriği güncelleyeceğiz? Yani güncelleyeceğimiz içeriğin bana bir kimlik bilgisi lazım. Yani bana ID bilgisi de lazım. Yani geleceğim, diyeceğim ki bir tane daha input elementi oluşturuyorsun. Türünün text olmasına gerek yok. Benim için daha gizli olması daha iyi. Bu nedenle getirip password olarak ayarlayacağım. Bununla birlikte value değeri ne olacaktır? Şöyle süslü parantezlerimizi açalım. Datanın içerisindeki ID olacaktır. Bunun name'i ne olacak? Tabii ki ID olacak. Daha sonrasında ise sayfa içerisinde gözükmemesi için style değerini de vereceğiz. Style değeri olarak display değeri none olarak gelecek. Kaydediyorum ve sayfayı reload ettiğimde görüldüğü gibi sayfa içerisinde görüntülenmiyor. Display none olması bizim için oldukça önemli. Evet, ilgili verilerimizi başarılı bir şekilde ekrana yazdırdık. O halde ne yapmamız gerekiyor? Artık güncellenmiş olan verileri alacağız ve sunucuya tekrardan göndereceğiz. Herhangi bir şekilde hiçbir şey değiştirmiyorum ve doğrudan doğruya Fetch API yapısının bulunduğu kısma geleceğim. Fetch API ne yapıyormuş? Add URL alanına bir istekte bulunuyormuş. Biz diyeceğiz ki arkadaşım, artık edit URL alanına bir istekte bulunabilirsin. Böylelikle edit URL alanına türü post olan bir istek atmış oluyormuşuz. O halde gelelim, sunucu tarafında ilgili isteği yakalamaya çalışalım. Diyeceğiz ki router.post ile birlikte atılan isteği yakalıyorsun. Yakaladıktan sonra callback'lerini oluşturuyorsun. Şuradaki try catch bloğunu da kopyalayalım. Tekrar tekrar atomu parçalamayalım. Şöyle getirip içerisine yerleştirelim. Daha sonrasında kişinin yine kesinlikle giriş yapmış olması gerekmekte. Tabii ki şurayı da asenkron olarak çalıştıracağız. Artık herhangi bir şekilde geriye ne yapmayacağız? Sayfa döndürmeyeceğiz. O halde şu kısımları da kaldırabilirim. Evet, benim için burası oldukça yeterli. Şimdi ne yapmış olmam gerekiyor? İstemci tarafından, frontend tarafından gönderilen verileri tekrardan yakalamam gerekiyor. Bunun için geleceğim. Diyeceğim ki ilk olarak title değerini, daha sonra content değerini, Daha sonrasında name değerini ve en son olarak da kendi yazmış olduğumuz ID değerini req.body yapısı içerisinden çekip alıyorsun. Bununla birlikte file değerini de gidip çekip getirmen gerekiyor. Neyin içerisinden? Files'ın içerisinden. Yani bu işlem açıkça söylemek gerekiyorsa add işlemlerine daha çok benzemekte. Ve add işlemlerinde yapmış olduğumuz kontrol mekanizmalarının tamamı burası için de geçerli. Evet, daha sonrasında ne yapacağız? Şimdi ilgili verilerin var olup olmadığını kontrol etmek istiyorum ki bunu kendim için istiyorum. Şu anda bir hata oluşursa en azından hatanın ne olduğunu tespit etmek için. Şöyle geleceğim. Diyeceğim ki title eğer yoksa, content değeri yoksa veya name değeri yoksa bu durumda tabi ID de vardı. Hatta file'ı da kontrol edebilirim. Eğer ki bu değerler yoksa hemen ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaşım, hatta şuradan başlayalım düzeltmeye. Res.json formatında case'i false olacak, message olacak. Message olarak ne diyeceğiz? Yetkisiz erişim. Şunu kopyalayalım. Şurada içerik bulunamadı. Şurada da bir hata oluştu mesajını döndüreceğiz. Şimdi post isteği attığımda her türlü ekrana bir tane yazı döndüreceğim, değil mi? Tamam, o halde isteği hemen atmaya çalışayım. Ne dedi? Veri iletilemedi req body req files. Şimdi ben böyle bir şey yazdırdım mı? Yazdırmadım. Ben buraya ne yapmıştım? Edit olarak değiştirmiştim. Edit olarak değiştirdim ama frontend tarafını yenilemediğim için halen daha add alanına bir istek atıyor. Burayı güncellemem gerekiyor. Evet, sayfayı reload ettiğimde artık nereye istek atacaktır? Şöyle buradaki alana istek atmasını bekliyorum. Evet, isteği attığımda beklenilmeyen bir hata oluştu dedi. Neden böyle bir şey yaptı? Hemen inceleyelim. Anladım. Diyor ki şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki sen file yapısını çekip alıyorsun ama req.files yok. Yani kişi, biz az önce burada herhangi bir şekilde resim seçip göndermedik. Yani yazılarımız duruyor ama şuradaki fotoğraflar durmuyor. Biz fotoğraf seçmedik. Fotoğraf seçmediğimizden kaynaklı da ne olmuş? Req.files zaten boş olarak gelmiş. Req.files yok. Yani bizim öncesinde ne yapmış olmamız gerekirdi? Şöyle bir kontrol yapmış olmamız gerekirdi, değil mi? Req.files yoksa. Mesela req.files olmasaydı biz bu hatayı yakalardık ve sunucumuzda bir hata oluşmazdı. Bunu da canlı kanlı olarak görmek güzel oldu. Tamam. Neyse, sonuç olarak biz hatamızın ne olduğunu biliyoruz. Şöyle tekrardan gelelim. Kodeyi seçelim. İsteği atmaya çalışalım. Hatta isteği atmadan önce her şeyin başarılı olması durumuna da bir şeyler yazalım. Diyelim ki eğer her şey tamam ise bu durumda İşlem devam ediyor mesajını geriye döndürebiliriz. Kaydedelim. Butona bastığım anda işlem devam ediyor yazısını bana döndürüyor. Bu da tam olarak ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yani benim göndermiş olduğum title, content, name, ID ve file değerleri kesinlikle var. Yani bunlardan yana herhangi bir sıkıntımız yok. Peki sıkıntımız ne? Sıkıntımız şu, edit sayfası işleminde de yapmıştık. Bizim bir dosyamız var değil mi? Haliyle bu dosyayı bir yerden bir yere taşımamız gerekiyor. Yani bizim bu dosyaya ilk önce benzersiz bir isim değeri üretmemiz gerekiyor. Bunu da tekrar tekrar yazmayacağım. Add page içerisindeki benzersiz ismi ürettiğim alana gideceğim. İlk olarak ne yapmışız burada? Extension üretmişiz. Extension'ı ürettikten sonra unique name üretmişiz. Unique name'i ürettikten sonra da path name değerini üretmişiz değil mi? Şuradaki yapıyı olduğu gibi kopyalayacağım. Yani aynı şeyi tekrar yazmamın bir manası yok. Şöyle gelelim. İşlem devam ediyor alanının hemen üzerine şu arkadaşlarımızı yapıştıralım. Yani dosyamıza yeni bir isim değeri, yeni bir path name değeri üretmiş oluyoruz. Ürettikten sonra da getirip hemen file.move yapısı ile birlikte dosyamızı sunucu içerisine taşımaya çalışıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen getirip dosya yapımızı oluşturuyoruz ve diyoruz ki arkadaşım birinci parametreden pathname değerini, ikinci parametrede ise oluşan hatayı tespit edebilmek maksadıyla error anahtar kelimesini yerleştiriyoruz. Hatırlarsanız herhangi bir hata oluşmaması durumunda error değeri bize ne döndürüyordu? Error değeri undefined değerini döndürüyordu. Eğer ki undefined değilse bir hata oluşmuştur. O halde oluşan hatayı da ne yapalım söyleyelim. Bir hata oluştu diyelim mesela şurada. Evet, bir hata oluştu mesajını geriye döndürebiliriz. Eğer ki undefined bölümü çalışmadıysa o halde veri tabanı içerisindeki güncelleme işlemine başlayabiliriz. Veri tabanı içerisinde güncelleme işlemi yapabilmek için geleceğim. Diyeceğim ki content nokta diyeceğim. Şöyle şurayı da kapatalım, daha detaylı olur. Find by ID and update. Update yapısını açtıktan sonra hayatımıza yeni bir metot daha girmiş olacak. Nedir bu metot? Ne işe yarıyor? Aslında delete metoduna benziyor. Getiriyorsunuz, ilk parametrede ID değerini giriyorsunuz ve ikinci parametrede ise güncelleştirmek istediğiniz verileri teker teker yazıyorsunuz. Mesela örnek vermek gerekirse bizim veri tabanımız içerisindeki her bir row'ların içerisindeki değerler neymiş mesela? Title, content, name, path ve date değerleriymiş değil mi? Eğer siz bunların tamamını güncelleştirmek istiyorsanız, ki şunu şöyle göstereyim daha mantıklı olur. Siz bunların tamamını getirip şöyle title, title, işte content, content veya name, name olarak güncelleyecekseniz kesinlikle bu şekilde kullanabilirsiniz. Fakat biz bu şekilde kullanmayacağız. Çünkü bizim date değerimiz nedir arkadaşım? Üretilme tarihini temsil ediyor. Yani biz bunu güncellenme tarihi olarak kullanmıyoruz. Haliyle bu değerin güncellenmemesi gerekiyor. Belirli bir değerleri güncelleyeceğiz, belirli bir değerleri güncellemeyeceğiz. O halde ben şu options'ların içerisinde bir tane daha options belirteceğim. Diyeceğim ki şöyle dolar işaretini koyuyorsun, set anahtar kelimesini yazıyorsun.
Ve güncelleştirmek istediğin değerleri bu sefer özel olarak belirtiyorsun. Yani hangileri güncellenecek onu belirtiyoruz. Diyoruz ki arkadaşım title güncellenecek. Title title. Tamam. Content'im content. Name değerim name olarak gelecek. Path değerim şöyle bir şey olacak. Diyeceğim ki arkadaşım bu benim için daha özel bir şey olacak. Nasıl oluyordu? Hatırlayalım. Getirip diyorduk ki arkadaşım image dosyasının içerisindeki content'in içerisindeki unique name olarak getirip buraya yazdırılacak diyorduk. Dedikten sonra da ne yapmış olmamız gerekmekteydi? Şurada then bloğu içerisinde başarılı olması durumunu, catch bloğu içerisinde de başarısız olması durumunu yakalıyor olmamız gerekmekte. Şöyle başarısız olması durumunda console.log ile birlikte oluşan hatayı yazdıracağız ve bir hata oluştu mesajını şurada da yazdıracağız. Eğer her şey başarılı ise o halde içerik başarılı bir şekilde güncellendi mesajını geriye döndüreceğiz ki bunlar true olmayacak, false olacaklar. Şu da false olacak. Şu da false olacak. Bunların niye hepsi true ki? Tamam. Yetkisiz erişim, veri gönderilemedi. Hatalarımıza bakıyorum. Bir hata oluştu. Bir hata oluştu. İçerik başarılı bir şekilde güncellendi. Bir hata oluştu. İşlem devam ediyor. Tabii ki bu da bir hatalı işlem. Bunun da olmaması gerekiyor. İki defa return işlemi olamaz. Daha sonrasında ise eğer catch bloğu çalışırsa beklenilmeyen bir hata oluştu mesajını geriye döndürüyormuşuz. Tamam. O halde geleceğim ve bir tane resim dosyası seçeceğim. Yazılım ve gelişim olmasın mesela, ne olsun? Güncelleme işlemleri diye bir tane mesaj döndürelim. Name değerimiz ise yazılım gelişim olsun. Tamam mı? Add butonuna bastığım anda içerik başarılı bir şekilde güncellendi dedi. Daha sonra ana sayfaya bir istek attığımda ta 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 tam ne olmuş olduğu içeriği başarılı bir şekilde güncellemiş olduk. Şimdi içeriği başarılı bir şekilde güncelleştirdik fakat benim içim rahat mı? Değil. Aslında size anlatmadığım, daha doğrusu anlatmak <laughs> istemediğim bir tane yapı var. Nedenine de değineceğim. Sebebi şu. Şimdi biz güncelleştirme işlemini yaptık ama güncelleştirme işlemini veri tabanı içerisinde yaptık. Sunucu içerisindeki dosyayı ne yaptık? Değiştirmedik. Yani haliyle bizim güncelleştirme işleminde ilk olarak sunucu içerisindeki mevcut resim dosyasını da silmiş olmamız gerekiyordu. Ben bunu yapmadım. Neden yapmadım? Size sebebini zaten söylemiştim. Yani videonun uzamasını istemiyorum. Bu da sizin için bir ödev olsun. Kendiniz yapmaya çalışın, tamam mı? Yani eğer bir güncelleme işlemi yapacaksanız ilk olarak o içeriğin resminin adresini bulacaksınız. Resmin adresini bulduktan sonra onun sunucu içerisindeki yerini bulacaksınız ve geçen bölümde yapmış olduğumuz fs.unlink işlemiyle birlikte o resmi kaldıracaksınız. Kaldırdıktan sonra yeni resmi ekleyeceksiniz ki sunucu içerisinde gereksiz bir şekilde Dosyalar ne olmasın? Uzamasın. Bu sunucu için oldukça önemlidir. Gereksiz alan problemini ortadan kaldırır. Kesinlikle buna dikkat etmeniz gerekmekte. Bununla birlikte biz neyi tamamlamış olduk? Projemizi de başarılı bir şekilde tamamlamış olduk. O halde gelelim şöyle bir gövde gösterisi yapalım, değil mi? O kadar uğraştık yani. Yeni bir tane daha içerik ekleyelim. Bu proje bitmiştir. Allah mübarek eylesin diyelim ve şöyle bla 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 bir şey yazalım. Your name olarak da Muhammed Çelik'e girelim ve resmimizi seçelim, değil mi arkadaşım? Add butonuna basıyorum. Veri başarılı bir şekilde eklendi. Ana sayfaya geliyorum ve ta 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 tam her şey tamamdır. Ekleme işlemleri çalışıyor, silme işlemleri çalışıyor, güncelleme işlemleri çalışıyor. Mesela bunu beğenmedik diyelim. Silme butonuna basıyorum. Belirli bir süre sonra ne yapacaktır? Beni ana sayfaya yönlendirecektir, değil mi? Aynen öyle. Veyahut diyelim ki yazının başlığını beğenmedim. Ne yapacağım? Güncelleme işlemleri değil de getireceğim. Diyeceğim ki arkadaşım update process. Tamam mı? Beğenmedik seni. Getirelim bir tane de resim seçelim. Mesela şu resmi seçtik. Butona bastık. İçerik başarılı bir şekilde güncellendi dedi. Beni ana sayfaya render eder mi bilmiyorum ama muhtemelen etmez. Biz add sayfalarına bu işlemi yapmamıştık. Tamam. Ne yaptık? İçeriği de başarılı bir şekilde güncelleştirdik. About sayfasındaki içeriklerimiz halen daha statik olarak geliyor. Ki zaten bizim About sayfasıyla da bir işimiz yok. Add sayfası dinamik, logout butonu çalışıyor. Şuradaki arama butonu falan çalışmıyor. Ki bunlara da ilerleyen zamanlarda isterseniz değinebiliriz. Şu anlık gerek yok. Daha sonra bizim register ve login sayfalarımız vardı ki onları da gösterelim. App.js içerisinde oturum açma işlemlerinin olduğu kısma geri geliyorum ve şuradaki yazıyı kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra tekrardan gelelim. Tam ekrana geçelim. Şöyle bir reload edelim. Evet, login ve register sayfaları yeniden karşıma geldi. Ana sayfaya gittiğimde ve içeriye tıkladığımda mesela bir şey yapmayı unutmuşuz. Mesela giriş yapmadıysak buradaki ikonlar niye burada, değil mi? Yani bastığım anda çalışmayacaktır. Zaten biz bunların kontrollerini yaptık. Fakat niye burada gözüküyor, değil mi yani? Neticesinde kişi giriş yapmadıysa bunların görüntülenmemesi gerekir. O halde gelelim şunları da kaldırmaya çalışalım. Gereksiz olan sayfaları bir kapatalım. Daha sonra single sayfasının içerisindeki şu butonslara müdahale edelim. Biz bunları direktmen if bloğu içerisine alırsak ve lokal değişkeni kontrol edersek, değil mi? Giriş yapılmadığı takdirde bunlar ne olacaktır? Gösterilmeyecektir. Aynen öyle. Bir de giriş yapalım. Biz hangi isimle kayıt olmuştuk veri tabanına? Yazılım, gelişim. Login işlemini gerçekleştirdiğinde giriş işlemleri başarılı, yönlendiriliyorsunuz dedi ve bizi ana sayfaya yönlendirdi. Tıkladığımda ne yapmış oldum? Delete ve edit butonlarına tekrardan sayfada görmüş oldum. Eksiklikleriyle, işte fazlalıklarıyla bu proje böylelikle artık bitmiş oldu. Benim gözümde senaryo şu an şöyle gerçekleşiyor tabii ki.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Sizde nasıl oldu bilmiyorum ama bende kesinlikle öyle oldu. Projemizi tamamladık. Bir sonraki bölümde projemizi gerçek bir sunucuya yükleyeceğiz. Ücretsiz bir sunucuya ve sunucu üzerindeki davranışlarını da inceledikten sonra projeyi tümüyle tamamlamış olacağız. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesi için kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Neticesinde siz izlerseniz biz video atarız, izlemezseniz video atmayız. Bu nedenle YouTube Türkiye'nin geleceği sizin elinizde. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.